Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Söke'yi inceleyeceğiz. Söke Un'da son durum ne? Alınır mı, düşer mi? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle Söke Un'un geçmiş fiyat hareketlerine gittiğinde 12 Ocak'ta işlem görmeye başladığını, ardından klasik halka arzı gerçekleştirdiğini, yani bir tavan serisi, tavan serisinin bozulmasıyla birlikte sert bir şekilde fiyat geri çekilmiş, tepki hareketi gelmiş, kalıcılık sağlanamamış, sadece bu düşüşün düzeltmesi gerçekleşmiş. Ardından desteği kırılmasıyla da birlikte fiyat 10.59 seviyesine kadar inmiş. Burada belli bir süre yatayda kalmış. Sonra burada gördüğünüz gibi güzel bir trend başlatmış. Şurada net bir şekilde yukarı yönlü bir trend başlatmış. Daha yüksek dipler yaparak devam etmiş. Ve ardından da görüldüğü gibi buradaki çanak formasyonunu tamamlamasıyla birlikte 28.70 seviyesine kadar çıkmış. Yine yatırımcısına güzel bir getiri sunmuş arkadaşlar. Özellikle Mayıs ayıyla da birlikte. Şöyle bakalım. %170'in üstünde bir getiri sağlamış. Ardından da 28.70 burada zirve olarak işaretlenmiş. Devamında da zaten çok net bir şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Alçalan kanal şeklinde ilerleyen bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendinde de fiyat dip olarak 18.01'i kendine şu anlık destek yapmış. Buradan 2 günlük tepki alımları gelmiş. Bugün de artı 3.70'te kapatmış arkadaşlar. Günlük kapanışta 19.63. Şimdi akşam saatlerinde bildiğiniz gibi bilanço açıklandı arkadaşlar. Olumlu bir bilanço. Eğer bu bilançoyu fiyatladıysa buradan kar satışı olarak kullanabilirler. Yani bilanço fiyatlaması negatife dönebiliyor. Bilanço fiyatlanmadıysa burada bir miktar daha yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini görebiliriz. Bu da bizi ilk etapta 21.42 seviyesine götürecektir. Ancak burada 21.42 seviyesi aşılmazsa yukarıdaki hedefler beklenmemelidir. Yani bilanço olumlu geldi. Güzel bir bilanço arkadaşlar. Pozitif fiyatlama görürsek 21.50 seviyelerine doğru yükseliş görmemiz mümkün kısa vadede. Eğer 21.52 aşabilirse düşüş trendini kırmasıyla hareketin devamını 24-25 seviyelerine doğru bekleyebiliriz. Yok bilanço fiyatlandıysa bunu da bir satış fırsatı olarak değerlendirirse o zaman tekrardan geri çekilmeler mümkün olabilir. Uzun vadede de 18 seviyesi kırılmaması gerekiyor. Yani en son yaptığı destek noktası kırılması durumunda düşüşlerin de 16-15 seviyelerine doğru geri çekileceğini bilin arkadaşlar. Yani yükselişler için ilk etapta aslında kısada 20'nin üstünde kalması gerekiyor. EMA'ların üstünde kalabilirse 21-22 seviyelerine doğru bir yükseliş hareketi gerçekleştirebilir. Ancak burada kritik eşik 21.42, 21.42 bize düşenin kırılmasının teyidini verecek. Teyidi verirse de o zaman 24-25 seviyelerine bir tepki hareketi, yani yükselişin devamını bekleyebiliriz. Burada isteyen arkadaşlar risk alabilir. Tabii ki tercihen dediğim gibi burada bilanço fiyatlaması önemli olacak. Yalnız 21.42'nin üstü pozitif arkadaşlar. Buradan alanlar 24-25 seviyesinden satış yapabilir. Orta vadede 21 Üstü 24 var. 24'ü aşılması durumunda arkadaşlar tekrardan en son zirvesi ve devamında da burada gördüğünüz gibi kanal hareketi takip edilirse 32-33 seviyeleri uzun vade içinde 28'in üstünde takip edilebilir. Söke'de uzun vade hedefi de yani 32-33 seviye olarak takip edebiliriz. Söke aslında bu şekilde arkadaşlar. Özet yapmaya da gerek yok açıkçası. Bir düşüş trendi var. Öncelikle düşüş trendin kırılması olmalı. Olumlu bir bilanço geldi. Pozitif fiyatlarsa 21.50-22 seviyeden doğru bir yükseliş görebiliriz. Burası kırılmadığı sürece, bu kanal hareketi kırılmadığı sürece yükselişlerin devamını beklememek gerekiyor arkadaşlar. Endeksin durumu ortada. Çok fazla bir hacim yok. Hacim olmadığından dolayı da fiyatlar yukarı gitmekte zorlanıyor. Burada gördüğünüz gibi bir sonraki zirvede buralarda oluşabilir. O yüzden buradan daha önceden yani ya da 18'den alan arkadaşlar buradan satmayı denebilirler. Direnç geçilirse beklemeleri iyi olacaktır. Ancak geçilemezse tekrar fiyatlardan geri çekilme gerçekleşebilir. Onun için kısada alanlar 21.50 önemli, takip etsin. Üstü pozitif 24-25 seviyelerine doğru yükseliş görebiliriz. Devamında da tekrardan en son zirvesi ve uzun vadede de zirvesini aşması durumunda 32-33 seviyeleri söke için hedef fiyat olabilir arkadaşlar. Teknik bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.